Bu içinde yaşadığımız İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç yılında Salı sabahı fethedildi. Yani Mayıs ayında bir de İstanbul'un fetih günü var. Fetih günü var. İstanbul'un bir de manevi manada hakikatte bir fatihi var. Hani askeri sahada İstanbul'un fatihi Sultan Fatih. Sultan Fatih Hazretleri rahmetullahi aleyh. Bir de Sultan Fatih'i yetiştiren, terbiye eden, büyüten, geliştiren, onu manen hazırlayan, ruhen, fikren, zihnen İstanbul'un fethine Sultan Fatih'i hazırlayan manevi bir Fatih daha var. Kimdir o? Ak- Akşemseddin Hazretleri. Akşemseddin, büyük evliya, büyük ulema, Akşemseddin Hazretleri. Bunu tanımaya mecburuz. Hicretin on beşinci asrına girmeden, üzerinde yaşadığımız bu İslam toprağının manevi fatihini tanımak zorundayız. Bunu görmek, anlamak borcundayız. İnşaallahurrahman hazırlığımızı yapacağız ve önümüzdeki Haziran ayının sekizinde pazar günü Bolu'nun Göynük kazasında çok muhteşem bir türbenin altında yatan Akşemseddin'i türbesi başında inşallah ziyarete gideceğiz. Cemaatler halinde tabii inşallah, kafileler halinde akın akın Akşemseddin Hazretlerini makamında, türbesinde ziyarete gideceğiz. Oradan dönerken de yeryüzünün en müstesna tabiat güzelliğini temsil eden çok güzel ilahi bir manzara olan Abant Gölü'ne uğrayıp orada içki içen, akordeon çalan, dans eden, saz, caz, eğlenceyle meşgul olan o ilahi cennet gibi güzel manzarada Allah'a isyan edenlere orada emri bil maruf yapıp orada bir dini sohbet yapacağız inşallah. Böylece hazırlığımızı yaptıktan sonra size haber vereceğiz, toparlanacağız. Yine nizam, intizam içerisinde isyana, kargaşılığa, güvenlik kuvvetlerimize en ufak bir sıkıntı ve zahmet vermeden ahenkli, itaatlı, kardeş kardeş gibi İslami mana ve İslami merhamet içerisinde gidip ziyaretimizi yapıp döneceğiz. Allah'ın lütfuyla mutlaka muvaffak olacağız.
Böylece dersimizi tamamlamadan birkaç cümleyle de geçen hafta şu saatlerde bulunduğumuz yerden de size bir iki intiba, bir iki intibayı nakledeyim. Şu saatlerde, şu sıralarda Tarsus'ta Ashab-ı Kehf'in önünde yine konuşmamızı yapıyorduk. Elhamdülillah buradan oraya beş yüz kişilik bir kafileyle gittik. Gayet ahenkli, itaatlı, saygılı, kendi arasında merhametli Müslüman kardeşlerimizle çok güzel bir seyahat yaptık ve yol üzerinde buradan giderken Akşehir'e uğrayıp Nasreddin hocamızın türbesini ziyaret ettikten sonra Konya'ya uğrayıp Mevlana'mızı Celaleddin Rumi makamında ve türbesinde ziyaret ettikten sonra, namazlar kıldıktan sonra Tarsus'a kavuştuk. beş yüz kişilik Müslüman kafilemiz Tarsuslu Müslümanlar tarafından bir saat zarfında hemen otellere kimseyi bırakmadılar. beş yüz Müslümanı hemen misafir ettiler o anda. iki yüz evde misafir kaldık. O evlerde sabahlara kadar sohbetler, konuşmalar, görüşmeler, teyiplerden vaaz nasihatlar dinletildi ve bu iki yüz evde namaz kılmayan gençlerden kimse kalmadı, hepsi namaza başladılar. Bu iki yüz evde açık saçık dolaşan kız ve kadınlar ikaz edildi, hepsi örtünmeye karar verdiler. Dargınlar barıştırıldı, kırgınlar barıştırıldı, küskünler barıştırıldı, bütün emri bil maruf ile meşgul olduk. Pazar sabahı da mağarayı ziyaret ettikten sonra emin olun içimizde bunun çok şahidi var tabii, beş yüz bin kafilemiz var, hepsi şahit olmuştur. Çevreden, etraftan gelen elli bin kişilik Müslüman bir kafileyle mağaranın önünde büyük bir cemiyetle içtima meydana getirdik. elli bin kişi, mübalağası söylüyorum. Vasıtalar, arabalar, otobüsler, bisikletle yaya gelen köylüler, Adana'dan, Ceyhan'dan, İskenderun'dan sel gibi Müslümanlar akmıştı oraya ve orada öğle namazını bir imamın tekbiriyle, tek bir cemaat halinde, elli bin kişilik bir cemaat halinde, tek vücut arşın altında büyük bir cemaat namazı kıldık. Taşların, toprakların üzerinde, ağaçların etrafında, nereye bakarsanız insan halinde namazımızı eda ettikten sonra dersimizi yaptık. İki buçuk saat süren bir ders. Sure-i Kehf'in ilk on ayetini tefsir ettikten sonra Arafat tepesinden Müzdelife'ye doğru akan cemaatler gibi akın akın aşağıya attık ve Tarsus'ta Allah'a hamdolsun en ufak bir olay çıkmadan, çıt çıkmadan, kimsenin burnu kanamadan, kimseye bir zarar ziyan ulaşmadan dönüp tekrar ikametgahımıza geldik. Allah'a hamdolsun başarıyla seferimizi ve seyahatimizi ikmal ettik. O elli bin kişilik cemaatin bulunduğu